Efendim çekimlerimize Antalya'da kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Yanımda Önder Bey var. Önce bir kendisini tanıyacağız. Sonra da telefon üzerine konuşacağız.
Ben Önder Değerli, işletmenin yetkilisiyim. Telefon tamir işlemi yapıyoruz. Yedek parça satışı yapıyoruz. 8 yıldır buradayız.
İşletmenizde neler yapıyorsunuz? Telefon tamiri ve başka neler var?
Telefon tamir ediyoruz. Aynı şekilde yedek parça satışımız var. Müşterilere ya da bayilere toptan ya da perakende yedek parça satışı yapıyoruz. İnternetten satış yapıyoruz. Kargoyla da çalışıyoruz. Bize şehir dışından gönderen müşterilerimiz var. Antalya'ya hizmet veriyoruz.
Telefonlarını mı?
Evet, telefonları tamir etme amacıyla kargo anlaşma kodlarımızla karşı ödeme olarak gönderebiliyorlar. Biz aynı gün içinde elimizden geldiğince tamir edip geri kargoluyoruz.
Önder Bey, neden siz tercih edilmelisiniz?
Bizi tercih etmeliler. Çünkü meslekte 20. yılımız, dükkan olarak, lokasyon olarak 8. yılımız, 8 yıldır buradayız. İşimi çok seviyorum. Daha uzun yıllar yapmayı düşünüyorum.
Bu işin eğitimini de aldınız siz.
Evet, aynı şekilde bu işte ustalık belgem, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, usta öğreticilik belgem, Sanayi ve Ticaret Odası tarafından verilen ETKÜ'ye belgem var. Bunlar beni diğerlerinden ayıran önemli bir nokta.
Üniversiteden ne bölümü mezunuyum demiştiniz?
Üniversitede aynı şekilde biyomedikal mezunuyum. Tıp elektroniği diyebiliriz.
Hı hı.
Yine mesleğim üzerinde eğitimimi aldım. Mesleğim üzerinde belgelerim var ve her şeyden önemlisi 20 yıllık bir tecrübem var.
Önder Bey, telefon tamiri yapıyorsunuz ama biraz daha detaya girebilir misiniz? Tam olarak neler yapıyorsunuz? Telefonla ilgili.
Tabii, evet, telefon artık eskiden cep telefonuydu. Artık el telefonu haline geldi. Sürekli elimizde. Çok sık kullanıyoruz. Bütün işlerde mutlaka telefonumuz olmazsa olmazımız haline geldi. Bu yüzden düşebiliyor, darbe görebiliyor, sıvıya düşebiliyor.
Benim telefonum gibi.
<laughs> Evet. Bu tarz durumlarda biz ekran tamiri, ekran kırılan cihazların ekranı değiştiriyoruz. Şarj soketi sık yaptığımız arızalardan bir tanesi. Şarj soket değişimi yapıyoruz. Ve diğer entegre ya da anakart arızalarını gideriyoruz. Bize sık gelen arızalardan en fazlası tabii ki ekran oluyor. Çünkü çok sık düşüyor, darbe görüyor.
Evet.
Bunları yapıyoruz.
Batarya değişimi.
Batarya değişimi de sık gelen arızalardan bir tanesi. Evet, haklısınız. Bataryaların ömrü 2 yıl maksimum sürüyor. 2 yıldan sonra iyi ise bile değiştirilmeli. İçinde kimyasal olduğu için ona ve kullanıcıya zarar veriyor. Ayrıca telefon tamirinin yanı sıra soketini tamir ettiğimiz ya da ekranını vesaire bir arızasını yaptığımız müşteriye aksesuar için başka yerlere yönlendirmiyoruz. Kendi müşterimize kendi aksesuarlarımızı veriyoruz ki yaptığımız işler kesinlikle garantili. Sattığımız ürünler de aynı şekilde. En azından müşteri yaptırdığı yerden satın almış oluyor parçalarını. Şarj aleti veriyoruz, koruyucu takıyoruz, kılıf temin ediyoruz.
Kulaklık.
Evet, kesinlikle müşteriyi başka yerlere gezdirmeyelim. Biz kendimiz bulalım, temin edelim. Yaptığımız işin tamamen arkasında duralım diye böyle bir şey yapıyoruz.
Peki Önder Bey, Röportajımı sonlandırmadan önce son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, son olarak şu, yani bana gelen cihaz ekran arızasıyla geldiyse ekran arızası yapılıp teslim edilmiyor. Ben bunu yapmıyorum. Ekran arızası mı geldi? Ekran arızası açtığımda cihazın içinde gözümle gördüğüm kulaklık sorunu, ses sorunu, şarj sorunu, bunların bakımını, temizliğini yapıp tüm denemelerini yapıp o şekilde teslim ediyorum. Sıradan yap, ver, gönder kesinlikle yok. A'dan Z'ye bakar, inceler, içime siner, öyle teslim ederim.